MEBYA-DER, TUAYDER, Kurdi-Der, İl Genel Meclisi, Hakkari Belediyesi, Yüksekova Belediyesi Eş Başkanları, Emek ve Demokrasi Platformu, KES Şubeler Platformu ve Bileşenleri, Hakkari Barosu, Hakkari Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanı, Hakkari Yüksekova Esnaf ve Sanatkarlar Odası, Hakkari ve Yüksekova Şoförler Odası me hevdîtin gel vana hemiyan kirin. Ewan rêya me ronî kirin. Em xêr hatinê we hemiyan dikin. Hûn bi xêr hatin ser seran û ser çavan. Aslan ve Ebru Temirtepe. Katılımcılarımız ve üyelerimizin oylamasına sunuyoruz. Kabul.
Rêxistinên me û partiya me û nêvanên me hemû bi xêr hatine. Îro em ji bo kongreyên girîng in. Ji ber ku ev dem ji bo me him destkeftiyekî nîşanî me dide û hem li ser van destkeftiyan em dikarin xwe zêdetir û bihêztir bi şiyara bi hiqûqa azadîxwaz ber bi civaka demokratîk ve ye. Yani şiyara me jî ji xwe wek li ser pêvajoyê ye. Ev şiyar jî ji bo me.